Birinci soruda x eşittir bir için iki f bir artı f eksi bir eşittir bir yazdığımız zaman arkadaşlar on bulunur. X eşittir eksi bir için iki f eksi bir artı f eksi bir de f bire dönüşür. Eşittir eksi bir yazdığım zaman arkadaşlar dört bulunur. Buradan bu denklemleri alt alta çözersek arkadaşlar üstteki denklemi eksi iki ile çarpıyorum. F eksi birler gider. Eksi dört tane f bir artı bir tane f bir ne yapar? Eksi üç tane f bir yapar. Eksi yirmi artı dörtten eksi üç f bir eşittir eksi on altı. Buradan da f birimiz ne bulunur arkadaşlar? on altı bölü üç bulunur. A şıkkı. Üçüncü soruda f üç üzeri x artı bir eşittir dokuz üzeri x'in yerine üç üzeri x'in karesi yazarsam arkadaşlar, bu ifadede üç üzeri x yerine x eksi bir yazıyorum. O zaman fx eşittir x eksi birin karesi eksi iki bulunur. Bunu da açarsak x kare eksi iki x artı bir eksi ikiden fx eşittir x kare eksi iki x eksi bir bulunur. C şıkkı. Üçüncü soruda x eşittir iki için f iki artı f bir eşittir iki yazarsam arkadaşlar x yerine üç kere iki altı artı dört on bulunur. Şimdi de x eşittir üç için f üç artı f iki eşittir x yerine üç yazarsak arkadaşlar üç kere üç dokuz dört daha on üç bulunur. Bu iki denklemi alt alta çözersek yukarıyı eksiyle çarpıyorum. F ikiler gitti. Ne kaldı? F üç eksi F bir on üç eksi ondan üç bulunur Adana. Dördüncü soruda F dört eşittir F iki çarpı iki şeklinde yazılırsa verilen ifadeye göre F iki artı F ikiye eşittir. Bakın F iki üç verilmiş. Bunlar üç eşit. O zaman sonuç altı bulunur. D şıkkı. Beşinci soruda fonksiyonların tersini bulurken arkadaşlar y'ye eşitleyip x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Bu ifadede her iki tarafa yirmi beş eklersem Eksi onu karşıya atacağım arkadaşlar. O zaman x kare eksi on x artı yirmi beş eşittir y artı otuz beş bulunur. Bakın bu ifade x eksi beşin kare açılımıdır. Her iki tarafında karekökünü alırsak x eksi beş eşittir kök y artı otuz beşe eşittir. Eksi beşi karşıya atarsak arkadaşlar x buradan beş artı kök y artı otuz beş bulunur. X'i yalnız bıraktım. O zaman f'in tersi eşittir arkadaşlar. beş artı kök x artı otuz beş bulunur. Hangi şık? Bursa. Altıncı soruda f eksi bir x eşittir nx eksi üç m'dir. Buradan f eksi bir m bölü n eşittir. X yerine m bölü n yazarsam n çarpı m bölü n eksi üç m, bu da n'ye eşitmiş. Buradan n'ler gitti arkadaşlar. N buradan eksi iki m bulunur. Bizden f sıfır değeri isteniyor. Yani içinin sıfır olması isteniyor. Eşitlersek sıfıra nx eksi üç m eşittir sıfır. Buradan nx eşittir üç m'dir. N yerine de eksi iki m yazarsam eksi iki mx eşittir üç m. M'ler sadeleşir. X de buradan eksi üç bölü iki bulunur arkadaşlar. C şıkkı. Yedinci soruda f m artı n artı biri bulalım önce. X yerine m artı n artı bir yazacağım. iki üzeri m artı n artı bir eksi üçten. Bunları da ayrı ayrı yazarsam iki üzeri m çarpı iki üzeri n çarpı iki üzeri eksi iki bulunur. Şimdi de fx eşittir iki üzeri x eksi üç ayıralım. iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi üç şeklinde. iki üzeri eksi üç karşıya arkadaşlar iki üzeri üç olarak geçer çarpan olarak. iki üzeri üç çarpı fx eşittir iki üzeri x bulunur. Bulduğumuz ifadede iki üzeri m yerine iki üzeri üç çarpı fm, iki üzeri n yerine iki üzeri üç çarpı fn çarpı iki üzeri eksi iki yazarsam üstleri toplarsak iki üzeri üç altı iki çıktı dört çarpı f m çarpı f n bulunur.
Buradan iki üzeri dört çarpı F M'miz arkadaşlar iki üzeri m eksi üç eşittir. F N'miz de iki üzeri n eksi üç eşittir. Bu ifadeyi de iki üzeri dört çarpı iki üzeri m artı n eksi üç çarpı iki üzeri eksi üç şeklinde düzenlersem, bakın burası f m artı n'ye dönüştü. iki üzeri dört ile iki üzeri eksi üçün çarpımı arkadaşlar ikidir. Cevap Bursa'dır.